2026 Dünya Kupası elemelerinde Polonya'nın Hollanda'yı konuk ettiği maçta Sebastian Szymanski karşılaşmaya devam edememişti. Polonyalı oyuncunun sağlık durumu hakkında bir son dakika gelişmesi yaşandı. 2026 Dünya Kupası Avrupa Elemeleri G grubunda liderlik mücadelesi veren Polonya ile Hollanda karşı karşıya geldi. 1-1 biten maçta Sebastian Szymanski, Hollanda karşısında maça ilk 11'de başladı. Ancak Szymanski 13 dakikada yaşadığı sakatlığın ardından mücadeleye devam edemedi. Szymanski, yerini Bartosz Kapustka'ya bıraktı. Yapılan ilk kontrollerinde adduktor kasından sakatlandığı belirlenen Polonyalı futbolcu, milli takım kadrosundan çıkarıldı. Urban, Szymanski'nin sakatlığı ve orta saha kurgusuyla ilgili şunları söylemişti. Piotr'in Sebastian Szymanski ile nasıl oynayacağına dair hala bir cevabım yok. Öğrenmek istediğim buydu ancak sakatlık nedeniyle Bartek oyuna girdi ve iyi oynadı. Sebastian oynasaydı, aynı derecede, hatta belki daha iyi görünür müydü bilmiyorum. Ve bunu bir sonraki maçta da öğrenemeyeceğim çünkü Sebastian sakat ve kesinlikle zamanında geri dönemeyecek. Kamptan ayrıldı. Tedavisine Fenerbahçe'de devam edecek. Kötü haber geldi, 26 yaşındaki futbolcunun durumu, İstanbul'da gerçekleştirilecek kontrollerin ardından netlik kazanacak. Sabah'ın haberine göre, Fenerbahçeli oyuncunun yaklaşık bir ay sahalardan uzak kalması bekleniyor. Szymanski'nin, sakatlığının ardından milli ara dönüşündeki Rizespor ve Ferencvaros maçlarında forma giymesi beklenmiyor. Polonyalı futbolcunun, 1 Aralık'taki Galatasaray derbisine yetişip yetişmeyeceği ise MR sonuçlarına göre netleşecek.